Haydi çayınızı kahvenizi alın, gelin de şu ilah var mı yok mu meselesini mantık kuralları çerçevesinde bir ele alalım. Evrenin varlığı ve içindeki her şeyin bir sebebe dayandığı açık. Her olay, her nesne ve her hareket belirli bir neden sonuç zinciri içinde ortaya çıkıyor. Bu zincirleme yapıyı klasik mantığın temel ilkeleriyle değerlendirelim, ele alalım. Aristo'nun şekillendirdiği klasik mantık, her sonucun bir nedeni vardır prensibine dayanır. Ancak bu nedenler zinciri geriye doğru sonsuz şekilde uzayabilir mi? Burası çok önemli, işin en can alıcı noktası burası. Teselsül, nedenlerin sonsuza dek geriye gitmesidir. Örneğin sizin var olma nedeniniz anne babanızdır. Anne babanız neden siz sonuçsunuz, siz de çocuğunuzun nedenisiniz. Bunu geriye doğru takip ettiğimizde geriye doğru sonsuz bir silsile oluşuyor gibi. Çocuğunuzun nedeni sizsiniz. Sizin nedeniniz anne babanız. Anne babanızın nedeni dedeleriniz ve nineleriniz. Onların nedeni, onların anne babaları. Bu böyle sonsuza kadar geriye gidebilir mi? İşte Aristo ve klasik mantık bu zincirin sonsuza kadar devam edemeyeceğini savunuyor. Çünkü sonsuz bir neden zinciri varsa hiçbir şey başlayamaz diyor mantıkçılar. Her çocuk doğmak için anne babasını bekliyor olsaydı hiç kimse doğamazdı. Doğum silsilesini geriye doğru takip ettiğimizde ilk çocuğun bir anne babaya ihtiyaç duymadan ortaya çıkmış olması gerekiyor mantıkçıların bu kuralına göre. Biraz aklınız karışmış olabilir. Başka bir örnek vereyim. Hayal edin, tamamen boş, yer çekimi olmayan dış etkilerden tamamen izole edilmiş bir uzay boşluğundayız. Bu boşlukta sıra halinde dizilmiş otuz tane misket var. Her biri bir diğerine dokunacak şekilde dizilmiş otuz tane misket. Bir misket arkasından gelen başka bir misket ona çarptığında hareket edebiliyor. Bu durumda bu sistemde herhangi bir misketin hareket edebilmesi için önce ona arkadan gelen bir misketin çarpması gerekir. O da önündeki bir diğer miskete çarpıp onu harekete geçiriyor. Bu zincir böyle devam eder gider. Ama dikkat edin. Eğer bu otuz misketten hiçbiri kendi başına hareket etme gücüne sahip değilse ve her biri kendisinden önce gelen bir hareketi beklemek zorundaysa hiçbir misket hareket edemezdi, değil mi? Çünkü her misket kendisini harekete geçirecek başka bir misketi beklemektedir. Bu durum geriye doğru birinci miskete kadar devam eder. Ama birinci misketin de hareket etmesi için başka bir etkiye ihtiyacı var. Ancak bu sisteme sistemin dışından bir etki gelmezse bütün sistem hareketsiz kalır. Eğer hiçbir misket kendi başına harekete geçemiyor ve harekete geçmek için bir başka misketi bekliyorsa sistemin tamamı sonsuza kadar hareketsiz kalacaktır. Diğer türlüsünü düşünürsek, yani hareketin hep var olduğunu, ve bunun kendi kendine oluştuğunu iddia edersek, bu iddiamız mantık hatasına neden oluyor. Mantık alimleri buna teselsül adını vermişler ve teselsülü mantığa aykırı bulmuşlar. Bugün biz gerçek dünyada hareketin, değişimin, oluşun var olduğunu gözlemliyoruz. Yani bu örnekteki misketler bir şekilde harekete geçmiş olmalı. Bunun tek mantıklı açıklaması şudur. Bu misketleri harekete geçiren sistemin dışından gelen bir ilk etki var. Bu etki misketlerin sistemine dahil olamaz. Eğer sisteme dahil olan bir şey olsaydı o zaman biz o soruyu ona da sorarız. Sen sabitken seni ne harekete geçirdi deriz. Ve artık birinci misketimiz o olurdu ve sistemimizde otuz bir adet misket olurdu. Ve biz yine başladığımız yere geri dönerdik ve o yeni birinci misketi kimin harekete geçirdiğini ararken bulurduk kendimizi. Bu aradığımız şey misket sisteminin içinde olmamalı bu yüzden. Bu şey sistemin dışında olmalı. Ayrıca bu sistemin dışında olması gereken şey kendi başına harekete geçmiş, harekete geçebilen bir şey olmalı. Yani başka biri tarafından harekete geçirilmiş olmamalı. Eğer o şey sistemin dışında olsa bile eğer başka biri tarafından harekete geçirilen bir şey olursa bu kez teselsül sistemler arasında oluşur ve yine mantıksal bir problem meydana gelir. Peki bu mantıksal problemin oluşmaması için ne gerekiyor? O misket sistemini veya varsa diğer sistemleri harekete geçiren şeyin kendiliğinden harekete geçmiş, başka bir şey tarafından harekete geçirilmemiş olması gerekiyor. Yani aradığımız şey misket sistemini veya varsa diğer sistemleri başlangıçta harekete geçiren ve kimsenin etkisine ihtiyaç duymayan bir şey olmalı. Burayı biraz açalım isterseniz. Şimdi şöyle bir soru akla gelebilir. Bu otuzlu misket sistemini harekete geçiren başka bir sistem varsa, yani bu otuzlu misketten birinci misketi harekete geçiren ve böylece misket sistemini harekete geçirmiş olan yirmili bir başka misket sistemi varsa, İşte bu kez de sistemler arasında bir teselsül oluşur. Bu kez biz geriye doğru gitmeye devam ederdik ve bu kez aynı soruyu yirmili misket sistemi için sorardık. otuzlu misket sistemini harekete geçiren yirmi misketli bir sistemse, peki bu yirmili misket sistemini harekete geçiren nedir? Varsayalım o yirmi misketten oluşan sistemi harekete geçiren de on tane basketbol topundan oluşan başka bir sistemse, bu kez teselsül geriye doğru basketbol topu sistemine gider. Biz bu kez bu basketbol toplarını harekete geçiren nedir diye sormaya başlarız. Yani sistemler arasında bir teselsülün oluşması da mantığa aykırıdır. Eğer sistemler birbirini harekete geçiriyor olsaydı, ilk sistemi harekete geçiren kendisi bir sistem olmayan, kendisi başka bir şey tarafından harekete geçirilmeyen, sistemlere ve sistemlerdeki hiçbir şeye ihtiyaç duymayan ilk hareket ettirici olması gerekiyor ki teselsülden kaynaklanan mantık hatası ortadan kalkabilsin. O zaman kurallarımızı bir kenara yazabiliriz artık.
Neden sonuç ilişkisi içinde sonsuza kadar geriye giden bir teselsül, bir zincir mantığa aykırıdır. Bu teselsüldeki mantıksal sorunun ortadan kalkabilmesi için bu zincirin başında bu zincire ait olmayan, kendiliğinden harekete geçme kabiliyeti olabilen bir şey olmalı. Harekete geçerken hiçbir şeye ihtiyaç duymamalı. Eğer ihtiyaç duyacak olursa o da zincirin bir parçası olurdu ve o da kendisini harekete geçirecek şeyi bekliyor olurdu. Bu şey zinciri sistemleri hareket ettirmeli fakat bu sistemlerden etkilenmemeli. Haydi gelin başka bir örneğe göz atalım, evrene bakalım. Bilimsel gözlemlere göre büyük patlama evrenin başlangıcı. Bu patlama sonucunda ilk yıldızlar birinci nesil yıldızlar oluşmuş. Bu dev yıldızlar süpernova patlamalarıyla öldüğünde uzaya gaz ve toz bulutları saçılmış. Bu maddelerden ikinci nesil yıldızlar ve onların çevresindeki gezegenler oluşmuş. Bu gezegenlerden biri olan Dünya, yaşamı barındırabilecek ortamı oluşturmuş. Her bir adım bir öncekinin nedeni ve bir sonrakinin sonucudur. Ancak bu nedenlerin sonsuz şekilde geriye gitmesi mümkün değildir. Eğer bu nedenler zinciri sonsuz olsaydı, büyük patlama da dahil olmak üzere hiçbir şeyin meydana gelebilmesi mümkün olmazdı. Çünkü her neden kendisinden önce gelen başka bir nedenin etkisini beklemek zorunda olacağından hiçbir neden harekete geçemezdi. Büyük patlamayı tetikleyen, başlatan şey eğer o sistemler üstü olan ve hiçbir şeyden etkilenmeyen şey değil de evrenimiz gibi başka bir evrense veya evrenimizden daha büyük bir evrense, biz bu birbirini oluşturan evrenler arasında geriye doğru gitmeye devam ederiz ve en başta yine bu evrenlere benzemeyen, bu evrenler tarafından oluşturulmamış, evrenler sistemi tarafından harekete geçmemiş bir şeyi aramak zorunda kalırdık. Yani bu mantıksal çıkmaz teselsülün reddini zorunlu kılıyor. Peki Aristo ilk hareket ettirici adını verdiği varlık için ne diyor? Kendisinden önce hiçbir nedenin bulunmadığı zorunlu ve mutlak bir varlıktır diyor. Bu varlık kendisi başka biri tarafından e, hareket ettirilmemiştir. Yani etkilenmemiş. Ama diğer her şeyi harekete geçirmiş. Zaman, madde ve enerji gibi fiziksel boyutlara bağlı değildir. Evrenin dışındadır ama evren üzerinde etkili olmuştur. Bu nedenle teselsülün mantıksal imkansızlığı sonucunda evrenin başlangıcında zamanın, maddenin ve enerjinin ötesinde olan bir ilk nedenin olması gerekir. Bu ilk neden başka hiçbir şeye ihtiyaç duymadan var olabilen, kendi kendine yeterli olan ilah değil de nedir? Ha, biz buna ilah demek istemiyoruz. İlahın varlığını kabul edersek biz ateizm kulübünden çıkmış oluruz derseniz, siz buna ilk neden diyebilirsiniz. İlk hareket ettirici diyebilirsiniz. İlk muharrik diyebilirsiniz. Biz ilah diyoruz, tanrı diyoruz.
Şimdi sonuç olarak Aristo mantığı klasik neden sonuç zincirinin bir ilk noktaya dayanmasını zorunlu kılıyor. Bu ilk nokta evrendeki her şeyi başlatan ama kendisi başlamaya ihtiyaç duymayan bir varlıktır. Sonsuz geriye gidiş, yani teselsül mümkün olsaydı ne evren var olurdu, ne yıldızlar ne de bizler. Var olduğumuza göre bu zinciri başlatan bir ilk neden var ve bu ilk neden ilah. Bu ilk neden klasik mantıkta teselsülü ortadan kaldıran ilk varlıktır. Bu Aristo'nun tanımıyla ilk neden ya da ilk hareket ettiricidir. Ee, sistemin dışında olup zinciri başlatan, başka hiçbir şeye bağlı olmayan zorunlu bir varlık. Tıpkı uzaydaki misketlerin tek başına hareket edememesi gibi evrendeki hiçbir varlık da kendiliğinden var olamaz veya hareket edemez. Her şeyin hareket edebilmesi için en başta hareket ettirilmemiş bir ilk hareket ettirici olması zorunludur. Günlük hayattan bir örnek verelim. Günlük hayatta elimizde tuttuğumuz paraların geçmişine baktığımızda bu paranın birilerinden bize geldiğini, bizden de başkalarına aktığını görürüz. Bu parayı bir iş yerinden maaş olarak alırız, kira olarak ev sahibine veririz. Ev sahibi bu parayla kasaptan et alır. Kasap bu parayı hayvan aldığı besiciye verir. Besici yemciye verir. Çünkü o da hayvanını büyütmek için ondan yem almıştır. Yemci çiftçiye verir. Çünkü o da yem yapabilmek için çiftçiden arpa, yulaf almıştır. Sonra bu çiftçi gelir bu parayla alışveriş yapar veya mazot alır. O para bu kez benzinliğe geçer veya şehirdeki bir esnafa geçer. Bu döngü böyle devam eder gider. Paranın el değiştirmediği, dolaşmadığı neredeyse hiçbir yer kalmaz. Fakat eğer biz bu paranın kaynağını araştırmaya kalkarsak karşımıza şöyle bir zincir çıkar. Benim elimdeki para iş yerimden geldi, iş yeri müşteriden aldı. Müşteri başka bir yerden kazandı, o kişi başkasından aldı. Bu durum böyle böyle geriye doğru gider. Peki ne kadar geriye gider? Sonsuza kadar geriye gidebilir miyiz? Yani elimizdeki paranın tedavülün bir başı yoktur. Bu para milyarlarca yıl önce de vardı diyebilir miyiz? Bu para kendi kendine ortaya çıktı ve hep vardı diyemez kimse. Paranın geriye doğru izini sürmeye başlarsak bir noktada başlangıç yerini buluruz. Çünkü bu zincir sonsuz olarak geriye doğru gidemez. Öyle olmasaydı, yani para sonsuza kadar geriye gidebilseydi, Aristo mantık kuramına göre paranın bir başlangıç kaynağı olamazdı. Bu da elimizdeki paranın hiçbir zaman üretilmemiş olduğunu ima ederdi. Yani para hiç var olamazdı. Oysa para vardır ve tedavül halindedir. Bu nedenle geriye doğru en son ulaştığımız nokta şudur. Paranın kaynağı Merkez Bankası'dır. Yani birileri oturmuş bu parayı bilinçli şekilde üretmiştir. Para kendi kendine oluşmamıştır. Kimse diyemez ki bu para hep vardı, kendi kendine oluştu, kaynağı yok.
Aynı mantık evrendeki varlıklar, olaylar ve hareketler için de geçerlidir. Bir ağacın tohumdan geldiğini, tohumun başka bir ağaçtan geldiğini, o ağacın da bir tohumdan geldiğini görürüz. Bu zincir geriye doğru sonsuza kadar gidemez. Yine benzer bir örnek, yumurta tavuktan çıkar, tavuk da yumurtadan. Bu durum da geriye doğru sonsuza kadar gidemez. Çünkü en nihayetinde yumurta veya tavuktan biri hiç yoktan var edilmiş olmalı veya başka bir tür canlıdan evrilerek ilk yumurtanın veya ilk tavuğun oluşmuş olması gerekir. Eğer tavuk hiç yoktan var edilmeyip başka bir canlıdan oluştuysa bu durumda mantıksal sorun bitmiyor, hala devam ediyor. Bu kez de ilk yumurtaya veya ilk tavuğa dönüşen şeyde biz geriye doğru ilerlemeye devam ederiz. Eğer o şey de bambaşka bir şeyden evrildiyse zincir o şeyde de devam edecektir. Bu zincirin bir yerde son bulması ve mantıksal problemin ortadan kalkması gerekiyor. Bunun da tek yolu hiçbir şey yokken hep var olan, başkası tarafından var edilmemiş olan bir şey tarafından, o artık her neyse, atom mudur, kuark mıdır, neyse onun var edilmiş olması gerekiyor ve ondan sonra her şeyin o ilk yaratılan şeyden evrilmiş olması gerekiyor. Yine ilk neden dediğimiz, ilk hareket ettirici dediğimiz şeyin başkası tarafından yaratılmamış olması, hareket ettirilmemiş olması kuralı hala geçerli. Toparlarsak, tıpkı paranın tedavül zinciri gibi evrendeki her hareket ve varlık başka bir şeyden kaynaklıdır. Ama bu nedenler sonsuz şekilde geriye gidemez. Aksi halde hiçbir şey başlamazdı, hiçbir şey harekete geçemezdi, hiçbir şey var olamazdı. Nasıl ki piyasadaki tüm paraların izini sürdüğümüzde Merkez Bankası'na ulaşıyorsak, evrendeki tüm varlıkların ve hareketlerin izini sürdüğümüzde de ilk neden, ilk var eden, ilk hareket ettirici olan ilaha ulaşırız. Bu ilah evrenin içinde değildir. Evrenden farklıdır. Kendisi yaratılmamıştır ve başlangıcı olmayan bir varlıktır. Her şeyi başlatan ama kendisi başlatılmamış olandır. Evet, mantık bilimi bize ilahın olduğunu söylüyor. Bir sonraki konumuz e, ilahın kaç tane olduğu olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.